Meşhur Faslı aktör Said Ziyani, İslam dini davetçilerinden biri oldu. Bu hidayet hikayesini kendi dilinden dinleyelim. Müslüman bir anne babadan dünyaya geldim. Her genç gibi ben de hayal kuruyordum. Gerçekleşmesini umduğum iki hayalim vardı. Biri şöhret, diğeri zenginlik. Bu uğurda radyo spikeri, şarkıcı ve aktör olarak küçük çapta çalışmalarım oldu. Sonra bir anda yıldızım parladı ve çok meşhur oldum. Adım bütün dillerde ve seslerde anılıyor, bütün evlerde ben izleniyor ve dinleniyordum. En lüks arabalara biniyor, en pahalı kıyafetleri giyiyordum. Yüksek tabakadaki insanlarla oturur kalkar olmuştum. Arkadaşlık yaptığım kişilerse büyük şahsiyetlerdi. Bir villadan diğerine gidiyordum. Tüm kapılar önümde açılır olmuştu. Sanki her şeyin sahibiydim. Fakat bu kadar şan, şöhret ve zenginliğe rağmen mutlu değildim. Hep içimde bir sıkıntı hissediyordum. Hiç rahat değildim. Bir gün bir gazeteci benimle röportaj yapmak istediğini söyledi. Röportajda soruların arasında bir soru vardı. Tesadüfi olarak isminizle hayatınız örtüşüyor. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz demişti gazeteci. Aslına bakarsanız insanların zannettiği gibi mutlu değilim. Ben yaşadığım hayattan mutlu değilim. Aslında benim adım şu an bir harf eksik gibi. Arapça kökenli ismimde Sin, Ayn ve Y harfleri var. Şu an kelime olarak Sa, Yun oluyor. Onun anlamı da çalışıp çabalamaktır. Ben hala çalışıp çabalıyorum aslında. Son harf olan del harfini arıyorum. Onu bulunca adım ve mutluluğum tamamlanacak diye düşünüyorum. Şimdiye kadar bulamadım. Bulunca size söyleyeceğim dedim. Günler, aylar ve seneler geçti. Benim bir abim vardı. Bir gün Belçika'ya gitti. O benden daha doğru yaşayan bir insandı. Belçika'da bazı İslam davetçileriyle tanışıp onların vesilesiyle hak yolunu buldu. Belçika'ya bir turne düzenlemeye karar verdim. Hem abimi görürdüm hem de o kişilerle tanışırdım. Sonra da başka ülkeleri dolaşarak dönerdim. Sonra Belçika'ya gittim ve abimle görüştüm. Onu gördüğümde çok şaşırmıştım. Görüntüsü ve yaşam tarzı tamamen değişmişti. En önemlisi de evinde ve hayatında dışarıya yansıyan mutluluğuydu. Gördüklerimden çok etkilenmiştim. Hidayete ermesine vesile olan kişilerle beni de tanıştırdı. Beni sanki kardeşleriymişim gibi kucaklayıp içten selamlamaları çok etkilemişti. Sonra onları daha iyi tanımam için beni toplandıkları yere davet ettiler.
Davetlerine icabet edip söyledikleri yere gittim. O mecliste her kültürü ve her bilgiyi bildiğimi ama bir şey hakkında hiç bilgim olmadığını fark ettim. O da beni yaratan Rabbimdi. O ki bana dünya ve ahiret mutluluğu verecek olandı. Evet, bu bilmediğim şey Allah'ın dini olan İslam'dı. Her şeyi bırakıp dinimi öğrenmeye karar verdim. İlim talebi ve Allah'a davet uğruna sahip olduğum her şeyi elimin tersiyle ittim. Evet, uzun zamandır arayıp da bulamadığım mutluluğu bu kişilerin yanında bulmuştum. Her an kendimi mutlu hissediyordum. Gam ve kederi arkamda bırakmıştım. Gün be gün kalbim iman nuruyla dolup taşıyordu. Allah'a yaklaştıran namazsa anlatılmaz, yaşanır bir tada sahipti. Kur'an'ı kendime arkadaş edinmem, ilim meclislerinde bulunmam, beni eskiden habersiz olduğum Rabbime yaklaştıracak dostlar edinmem, eskiden sahip olduğum mal ve şöhretten kat be kat daha değerliydi. Dünyalık şeylerde gerçek mutluluğun olmadığını ve olmayacağını anlamıştım artık. Gerçek mutluluk Allah'a boyun eğmekle mümkündü. İki yıldan fazla bir süre abimin yanında kaldım. Eskiden bana soru sormuş olan gazeteciye mektup gönderdim. Mektupta şunları yazmıştım. Size mutluluğu bulduğumda cevap yazacağımı söylemiştim. Harfini bulunca yazacağımı söylemiştim ve şu an içimdeki mutluluğu sizinle paylaşmak istedim. Evet, ismimi tamamlayacak olan del harfini buldum artık. Dinimi bulunca bu harfi de bulmuş oldum. Hidayet beni adım gibi mutlu etti. Şimdi tam anlamıyla mutluyum.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.